Merhaba arkadaşlar. Bir okul yılı daha bitti. Şimdi sıra geldi tatile. Tatilde daha çok yatmak mı yoksa sürekli ders çalışmak mı? Hadi gelin buna birlikte bakalım. İşte tam bu noktada aslında tatili güzel planlama senin için çok önemli. Biraz eğlenmek, biraz dinlenmek, biraz da ders çalışmak plan yapman için kolaylık olacaktır. Önce gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Şimdi hayal et. Bu yaz tatilinde ne yapmak istersin? Denize girmek mi, bisiklet sürmek mi, yoksa kitaplığından bir kitap seçip onu okumak mı? İlk önce bunları hayal et. Hayallerini düşünmek aslında planlamanın ilk adımıdır. O yüzden hayal kurmak çok önemli. Bir defter, bir ajanda veya duvara asacağın kocaman bir takvim hazırlayabilirsin. Bu takvimde gün gün neler yapacağını yazarsan tatilini planlı geçirmek senin için daha kolay olacaktır. Örneğin pazartesi, salı, çarşamba gibi günleri yazarak her gün neler yapacağını tek tek yaz ve yaptıkça yanlarına bir tik at. Tatilde bir düzen olması çok önemli. Sabah erkenden kalkıp biraz kahvaltını edip sonrasında kitap okuyup biraz dinlenmek, belki sonra ders çalışmak. Gününü böyle planlarsan hem daha çok eğlenir hem de daha çok keyif alırsın. Her gün kendine böyle küçük hedefler koyarak tatilini geçirirsen hem yeni dönem içinde hazırlık yapmış olursun. Tatil sadece eğlenmek değil, bunun yanında derste çalışmamız, dinlenmemiz de gerekiyor. Bir gün ders çalışırken diğer gün arkadaşlarınla geçirmek, belki diğer gün kitap okumak gibi rutinler oluşturursanız çok daha keyifli olacak. Bu şekilde hem bedenin hem de zihnin gelişmiş olacaktır. Ailenle birlikte geçireceğin zamanı planlaman çok önemli. Hangi gün nerelere gideceksin, hangi gün neler yapacaksın? Bunu oturup ailenle konuşursan hem daha çok keyif alırsın hem de ailenle geçirecek zamanı planlamış olursun. Ayrıca ailece yapılan planlar hem eğlenceli hem de güven verici olur. Tatil yeni şeyler öğrenmek için harika bir zaman. Belki bisiklet sürmeyi öğrenebilirsin, denizde yüzmeyi öğrenebilirsin ya da başka ülkelerin başka yerlerinde yemekler keşfedebilirsin. Hem öğrenip hem de eğlendiğin kocaman bir zamanın var. Bunu iyi değerlendirmelisin. Tatilin başında kendine küçük hedefler belirle. beş kitap bitirmek, yirmi tane resim çizmek, yüzmeyi öğrenmek veya yeni bir şarkı öğrenmek. Unutma, her hedefi başardığında kendinle gurur duyacaksın. Ve tabii ki dinlenmeyi unutma. Bazen hiçbir şey yapmadan bulutları izlemek, güzelce uyumak bile dinlenmek için çok önemlidir. Dinlenmiş bir zihin yeni şeyler öğrenmekte daha hazır olur. İşte arkadaşlar, tatilde plan yapmak bu kadar kolay. Hem dinlenip hem öğrenip hem de plan yaparsanız tatiliniz çok daha keyifli geçecektir. Yeni okul yılını capcanlı ve mutlu bir şekilde geçirmeni diliyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.